Evet değerli müzikseverler, Volkan Müzik'ten herkese selamlar. Modutune koma aleti ne işe yarar, neden almalısınız, hangi aletlerde kullanılır? Onun için bir video çekeceğim. Bazı yorumlar var, bazı kişiler var işi anlamamışlar. Şimdi A üç bin üzerinde koma alet, koma ee, paneli mevcut. Memory hafıza da mevcut. Transpoze tuşları da mevcut. Şimdi bu A üç bin elli Yamaha Tyros dört, beş, üç, iki yani Yamaha Tyros serisi olsaydı ne olacaktı? Burada koma vermek için registerlere tek tek kaydetmeniz gerekecekti. Anlık bir nota değişim için. Mesela do diyez fa diyez verdiniz. Fa diyezi kaldırmanız gerekecek veya bir şey yapacaksınız ya da dereceli koma vereceksiniz. Buradan gördüğünüz gibi ben ne yapıyorum? Her bastığım notada görüyorsunuz Modutune'a basıyorum. Burada da şeyler yanıyor. Diğerleri de yanıyor. Reset yapıyorum. Gidiyor. Ben burada koma paneli varmışçasına, koma paneli olmayan bir Tyros'ta veyahut da başka bir Kronos'ta vesaire M üçte bu şekilde komaları verebilirim. Ee, buralara tek tek kaydetmeniz gerekecek. Her sese şey anlık bir koma için buraya basacaksınız. Şuraya geleceksiniz. Ondan sonra buradan komayı anlık böyle yürüyüp kaldırmaya çalışacaksınız falan. Birçok iş var. Ama bununla uğraşmak yerine bu aleti böyle avucunuza sığacak kadar bir şey. Kartvizitten biraz büyük boyu var. beş pinli MIDI girişiyle orga takıyorsunuz. Ve U S B girişine takıp daha sonra da buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yani bu kadar basit. Bunu almak için Volkan Müziğe ulaşabilirsiniz. sıfır beş otuz dört dokuz yüz yetmiş dört kırk altı seksen altı. Yurt dışında gönderimimiz de mevcut. Yurt içi yurt dışı satışları bende. Ben üretip ben satıyorum. Komple her şeyi bana ait cihazın. Ee, yazılımı Salim Kara'ya aitti. Komple projeyi ben satın aldım. Modutune'u benden edinebilirsiniz. Bu işe yarıyor. Yani direktman koma verme. Koma paneli olmayan, transpozisi olmayan, zor koma verilen aletlere çalışıyor. Ayrıca koma paneli olan gördüğünüz gibi bunda ve tüm P A serilerinde de çalışıyor. Roland'ın Phantom serileri vesaire. Ne lazımsa yani o aletlerde Modix'te vesaire çalışıyor. Herkese güzel günler dilerim.